Yecüc Mecüc'ün çıkması e, hak vaat dediğimiz şey Allah'ın vaatlerinden bir tanesi. Ve o vaat geldiği zaman e, bu Mehdi'de de geçiyor hak vaat kavramı. Ben çünkü Mehdi olayını öyle açıklıyorum orada Kehf suresinde gene Mehdi ile ilgili işaret var diyorum.
Bu hangi kitapta? Hangi kitapta açıkladın? Yani bu konularla ilgili.
E, bunu daha sonradan ben keşfettim. Kitaplarımda daha yazmadım. Ama bunu çok söyledim ben. Mehdi ile ilgili ayeti en son nerede söyledik? Global T V'de Kehf suresi ile ilgili yazdığımız Zülkarneyn var, Hızır var, şey var, bunları hep anlatıyoruz.
Kehf suresi ile ilgili yazdığın kitap. Oralarda zaten değiniyorsun.
Ama bu Mehdi ile ilgili Mehdi yok diyenler çıkınca, o da gene bir arkadaşımız var sağ olsun, Allah razı olsun. Mehdi yok, gelmeyecek, gitmeyecek falan diyor. Şimdi öyle deyince Zafer diyor, ha, Zafer diyor.
Kim diyor? Zafer diyor. Birkaç kişi daha var.
Baş, başkaları da var.
Selam olsun buradan da.
Ondan sonra öyle deyince bunu dedim Kur'an-ı Kerim'den delil bulmak lazım. Hadisler yetmiyor. Kur'an-ı Kerim'den hadi şeyde Kehf suresinden bulursun. Kehf suresinden bulduk. İşte bu hak vaat kavramıyla oradan bir delil buluyoruz.
Hmm.
Şimdi bu hak vaati anlamazsa birçok kişi şöyle bana itiraz ediyor. Yolda da çeviriyorlar beni, Üsküdar'da çeviriyorlar. Sen diyorlar Mehdi gelecek diyerek Müslümanları tembelliğe sevk ediyorsun. Şimdi bundan ne alakası var? Mehdi gelecek diyerek istismarcılara yol açıyorsun. Ne alakası var? İstismar eden edebilir.
Ya bir de gelecekse de atıyorum. Sen diyorsun ki şimdi işte şu kadar yüz sene sonra atıyorum. E şimdi değil ki şimdi ölsen ne olacak? E gelmedi Mehdi beni kurtarmadı mı diyeceksin.
yüz sene, sen yüz sene sonra, ben yüz sene sonra desem de o Mehdi diye çıkanlar yüz seneyi beklemeden çıkar.
Kendinden sorumlusun şu anda.
Ama gelecek mi? Gelecek. Tamam, Kur'an'da da yazıyor diye delil de getirir. Şimdi o beni eleştiren de kendi görüşüne göre haklı.
Hmm.
Yani sen burada aslında zararlı bir iş yapıyorsun diyorlar. Ama zararlı bir iş değil. Bu çok önemli bir iş. İstismar edenler beni ilgilendirmez. Müslümanları da hiç tembelliğe sevk etmez. Aslında Müslümanlara psikolojik bir kuvvet verir. Ama bu öyle bir zamanda çıkacak ki işte bu hak vaat. Hak vaatin zamanında, yani kıyamet alametlerinin büyükleri görünmeye başladığı zaman. Ve bunlar hepsi aynı zamanlarda görülecek. Yani böyle sekiz on sene içerisinde.
Geleceğine dair programlarda bazı tarihler verdin ya. Ya şu an en sana göre en e, evet en yakın tarih ne görüyorsun?
Mehdi'nin mi? Mehdi'nin için mi diyorsun? Ben yüz yirmi seneden önce gelmez diyorum.
Ya şey mi, İmam Rabbani'nin o şeyle ilgili yorumuyla ona çeyrek başı.
Ona göre, ona göre, ona göre altmış sene var.
Yani o da ilk beş yüzün başında gelirse bin beş yüzün başında.
Tabii, tabii. Ona göre altmış sene var. Benim şeyime göre e, yüz daha atıyor ama şöyle yüz daha atmıyor aslında.
Gelmezse bir yüz altmış daha. Ya bir yüz daha.
elli sene yani kırk sene öncesinden düşünmek lazım. Doğumu falan önce.
kırk senede olacak falan.
Tabii.
Tamam da
Şimdi o icraatlarını falan yüzün başında yapıyor.
şimdi biz bin dört yüz kırk üç mü oldu? dört mü oldu?
Bak şimdi böyle şöyle düşün.
kırk üç.
Şimdi gene konu saptı ama. Şimdi Mehdi'nin kırk sene bir icraatı var. Artı yedi senesi ortak Hazreti İsa ile bir icraatı var.
Tamam. Tamam.
Bu kırk artı kırk değil mi?
Hı hı.
Bunu geriye doğru işletince bunun da kırk yaşına gelmesi için bak burada yüz yirmi senelik bir dönem var. Şimdi bu yüz yirmi seneyi geriye çalıştıracaksın. Şimdi bu birinci kırk bir yüz yılın son dönemi, yani yüz yıldan sonraki kırk. Bu ama iki tane seksen yok.
bin dört yüz kırk beşteyiz şu anda. Tamam.
Şöyle mesela bu bin beş yüz olursa şu anda bu gelmiş olması gerekiyor.
Tamam.
Ama geçti. Şimdi bu nerede olacak? bin altı yüzde olacak benim tahminim. bin altı yüzden kırk ve kırk geriye sayman lazım. seksen sene geriye saydığın zaman bin altı yüzden bin beş yüz yirmi. Zaten benim baktığım Müştak Baba'nın şiirlerine falan bin beş yüz on üç çıkıyor hep. Bak bin beş yüz on üçte doğmuş olması lazım. Çünkü oradan Hazreti Canan diye bundan bahsediyor Müştak Baba. Hazreti Canan. Canan diye bahsettiği Türkiye Hazreti Canan diye gelecekteki bir Müslüman topluluktan bahsediyor. Hazreti Canan bin beş yüz on üç verir ebced değeri. Bu bin beş yüz on üç, bin beş yüz yirmi, bin beş yüz otuz bu tarihlerde doğuyor. Bunun üstüne kırk sene koy. bin beş yüz yetmiş seksen. O tarihlerde çıkacak ve icraatlarını bin altı yüz senesinde görecek insanlar.
Hocam bak arkadaş demiş ki millet çip üretir. Bunlar MEHDİ ajandası tutuyor demiş.
Zaten MEHDİ gelmeden önce bak Müslümanlar çip üretmeye başlayacak.
Hayır o ama bunun için söylemiyor.
Ekonomide
Bizi yargılıyor. Yani millet uzaya çıktı sen ne yapıyorsun diyor yani.
yargılasın, yargılasın. Ben biz bunun teorik altyapısını desteklemeye çalışıyoruz şu anda.
Sen daha Mehdi'desin diyor.
Bu ekonomiyle ilgili bütün sistem, bu, bu sistemin, mevcut sistemin tersine bütün kuralların, kurumların altyapılarının oluşturulması demektir. Ben bütün düşünen Müslümanları bu konularda kafa yormaya davet ediyorum. Çip içinde de, yani bilimsel konularda da uğraşsınlar.
Evet.
Çünkü burada MEHDİ teknolojik olarak da üstün. Bilimsel olarak da üstün. Çünkü onun altyapısı var. Onları sadece organize ediyor.
Evet.
Yani Müslümanlar bunu üretecekler. Şu andaki görüntüye bakmasın arkadaşlar. Ve öyle eleştiri yapmasınlar. Bu, bu şey, bu batıya hayranlık şeyidir.
Arkadaşın adı da Ayı, Ayı Yogi'ymiş hocam ismi de.
Kendine güvensizlik şeyidir. Bu bize iki yüz senedir empoze edildi.
Bak adamlar çip yapıyor sen daha MEHDİ konuşuyorsun diyor.
Biz daha güzel çipini yapacağız.
İşte onu kabul etmiyor.
Belki de görünmeyen çipi yaparsın. Öyle bir çip yaparsın ki. Yani şimdi mesela Bitcoin görünmeyen para ya.
Bu kafayla bize zor gelmez diyor bu MEHDİ demiş Ayı, Ayı Yogi arkadaşımız.
Ya zaten o günlerde kimse çıkamayacak da. Bak Bitcoin görünmeyen para yaptı değil mi adamlar Bitcoin? Dijital para ne demek? Görünmeyen para. Ya sen şimdi söylesen Fatih zamanında altın geçiyor. Görünmeyen para çıkacak. Öyle bir zaman gelecek görünmeyen para. Ben de diyorum ki görünmeyen çip yapalım bize. Öyle bir çip yapalım ki görünmesin yani. Neyse.